Tarzyeri Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitim departmanından Merve. Bugün sizlerle siparişler panelini tanıyacağız. İlk olarak onay bekleyen siparişler bizi karşılıyor. Yeni verilen siparişler onay bekleyen siparişler kısmına düşer ve sizin onayınızı bekler. Onayladıktan sonra hazırlananlar kısmına geçer. Kargonuzu hazırlayıp kargoya verdiyseniz eğer, bütün siparişleri seçtikten sonra altta çıkan butonlardan duruma tıklayarak sipariş durumunu istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Kargolananlar menümüzde kargolanmış siparişlerimizi görüntüleyebilmekteyiz. Teslim edilenler menüsünden teslim edilen siparişlerinizi görüntüleyebilir ve analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İptal edilen siparişler menüsünden de aynı şekilde iptal olan siparişlerinizin analizlerini gerçekleştirebilirsiniz. Tüm siparişlerinizi görüntüleyebileceğiniz bir menünün yanı sıra, ödeme hatası alınan siparişlerin loguna bakabileceğiniz bir menü daha bulunmakta. Her menüde kendine ait filtre seçenekleri bulunmaktadır. Menülerde bulunan yazdır seçeneklerinden kargo fişi ve fatura ile ilgili işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak toplu işlemler menüsünden toplu bir şekilde değişikliklerinizi yapabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte siparişler panelimizi tanıdık. Herkese bol satışlı günler dileriz.